İki takıma da başarılar diliyoruz. Zevkli, çekişmeli bir mücadele olması dileğiyle ilk düdük çalıyor ve maça Şanlıurfaspor takımı başlıyor. Savunmanın en gerisinde Veysel karşıladı. Offside. Endrek serbest vuruş Alanyaspor'un. Sinan karşıladı topu. Umut. İki oyuncu arasından çıkamadı Umut Gündoğan. Şimdi ani atak şansı Alanyaspor için. Alanyaspor etkili gidiyor rakibinin üzerine. Avantaja bıraktı Halil Umut Meler. Çok etkili geliyor Alanyaspor. Bir çalım Tayfur ceza alanında. Tayfur bastı topa. Ters bir vuruş. Perovic ve gol! Alanyaspor durumu 1-0 yapıyor. Karşılaşmanın 10. dakikası, Perovic golü atan isim. Etkili geliyor Deniz'de. Alanyaspor, Perovic, Perovic ve Necati'den direğe gitti top. Tayfur. Atak devam ediyor. Kerem, Perovic ve gol! Bu kez topu ağlara gönderiyor Perovic. Birinci de atamadı ama ikinci de attı ve ikinci golünü attı. Yosef birebir de çok etkili bir oyuncu ama kaptırdı topu ve az adamla yakalandı. Savunma Tayfur. Tayfur rakibin üstüne üstüne gidiyor. Boş alanı buldu Tayfur. Tayfur, Tayfur ve gol! Tayfur'un attığı golle durum 3-0 oluyor. 66. dakika. Sol kanada doğru bir pas. Tayfur. Kontrol güzel. Tayfur'un pası, offside yok. Vuruş ve top ağlarda. Sinan durumu 4-0 yaptı. Artık 90 dakikayı her an bitirebilir ve son düdük geliyor. 90 dakikanın sonucu Alanyaspor 4, Şanlıurfaspor 0.